Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yetmişinci Mektup. Her şey fanidir. Afiyette olduğunuzu bildiren, cihan kadar kıymetli sevgi ve bağlılığınızın devam ettiğini müjdeleyen yirmi üç Mayıs üç yüz yirmi tarihli, bilginizin yüceliğine işaret eden ihsan dolu mektubunuzu aldım. Marifet dolu kaleminizden dökülen değerli ifade ve üstün takdirlerinizi oldukça hakkınızdaki hayır dualarımı Cenâb-ı Hakk'ın yüce dergâhına kabul edilmesi niyazı ile arz eyledim. Gönderilen mektubunuzun elime geçmesinden günlerce evvel
Her şey fani ve yok olucu, ancak Cenâb-ı Hakk'ın yüce zatı baki ve devamlıdır
ayeti celilesinin sırrına mazhar ve ölümü düşünmeyi çoğaltıp masivanın bulanıklığından kalbinizi temizlemediğiniz işaret buyurulmuş idi. Bu yüzden Cenâb-ı Hakk'a teşekkür ettim. Hayat iksirinin de çok üstünde bulunan tarikat-ı aliyenin faaliyetlerinde bulunmaktan dolayı müteşekkir oldum. Allah yolundaki gayretiniz var olsun. Feyziniz devamlı ve dengeli olsun. Murakabeye devam ettiğiniz takdirde her gün yeni bir ihsan ile nimetlendirileceğiniz şüphesizdir. Sizin de bildiğiniz gibi tarikata girmiş olan bir salik, kalp latifesini masivanın bataklık ve bulanıklığından temizleyince burasının muhabbet evi ve marifet kuşunun yuvası olacağı tabiidir. Bunun için iki zıt şey bir arada bulunmaz ve birlikte yükselemezler denilmiştir. Mısri Niyazi'nin Rüyun niyazi eyle pak, dert ile bağrın eyle çak, kalbin sarayın eyle pak, şayet gele sultan sana. Buyurmuş oldukları gibi herhalde erişeceğiniz yüce haller ve değerli makamların müjdesi ile biz kusurlu duacınızı sevindireceğinize ve bunun marifetinize uygun şahsınızdan geleceğine olan inancım tamdır. İnşallah Teala geçmişte olduğu gibi gelecekte de bir hayli müjdeli haberlerinizin geleceği tabiidir. Vakit müsait olmadığından şimdilik affınızı istirham ederim. Seslendiren Abdullah Can.